Kısmetin mi kapalı, işlerin ters mi gidiyor? Tuhaf sesler mi duyuyorsun? Uyku problemlerin mi var? Korkutucu rüyalar mı görüyorsun? Sebepsiz yere bayılıyor musun? Sihirden, büyüden, cin musallatından, nazardan, hasetten, vesveseden, takıntıdan, psikolojik sorunlardan rukye şifalandırması ile kurtulabileceğinizi biliyor musunuz? Cinler insana nasıl musallat olur? Cinler rastgele, durduk yere musallat olmazlar. Genellikle büyü ve sihre maruz kalmak, büyü yaptırmak veya yapmak, üç harfli çağırma ritüelleriyle ilgilenmek, muskalar, tılsımlar ve sihirli sözler kullanmak, Kur'an ayetlerini eğlence veya alay konusu yapmak gibi şirk içeren bu tarz eylemlerle musallat olabilirler. Ayrıca hayatımızda yaptığımız ve alışkanlık haline getirdiğimiz günahlardan dolayı iman zayıflığı oluşur. Bunun sonucunda musallat kapısını aralamış oluruz ve musallat sebeplerine maruz kalırız. Cinler her musallat olduğu kişiye istedikleri zararı da veremezler. Siz ne kadar iman zafiyetinizi kapatırsanız musallattan kurtulmaya da çok yaklaşırsınız. Allah'ın izni olmadıkça musibetten bir şey isabet etmez. Allah'ın dilemediği hiçbir şey ama hiçbir şey olmaz. Büyü yapılmış ve cin musallat olmuş kişilerdeki belirtiler. Üç harfli musallatına ve büyüye maruz kalan insanlarda garip hareketler ve davranışlar görülmektedir. Bunlar arasında en belirgin olanları şunlardır. Bedende morluk, uyku problemleri ve gece uzun süre uyuyamamak, vahşi hayvanların saldırdığı rüyalar görmek, rüyalarında sıklıkla kedi, köpek, yılan ve fare görmek, sıklıkla garip ve korkutucu rüyalar görme, tuhaf sesler duymak, birinin isminizle sizi çağırması, arkanızda birinin seslenmesi gibi. Sebepsiz yere bayılmak, yüksek bir yerden düşüyormuş hissine kapılmak, sebepsiz yere kaybolan eşyalar, bedende sıcaklık, kasılma ve titremeler hissetmek, işlerinde anlaşılmaz, aşırı kısmetsizlik ve irade dışı aksiliklerle karşılaşma, el, baş, eklem ve sırt ağrıları, nefes zayıflaması, iştah zayıflaması veya aşırı yeme isteği, epilepsi, izleniyormuş hissi, yalnızken yanından bir karartının geçtiğini hissetmesi, karabasan, kibir sahibi olmak, temizlik takıntısı, basit sebeplerle yakınlarına karşı agresif davranışlar, aniden, eşinden, çocuklarından ve evden nefret etmek veya sıkılmak. Kişi evlenmeyi düşünmez. Yalnız kalmayı sever, banyo ve tuvalette uzun zaman geçirmek, banyo yaparken korkmak, çok çabuk sinirlenmek, kalabalık yerlerde kriz veya baygınlık geçirmek.
cinsel uzuvlarda enfeksiyonların oluşması, aşırı cinsel istek, bir türlü evlenememe, sıklıkla nişandan dönme, Kur'an-ı Kerim okunurken iç daralması, eşler arasında cinsel ilişkide isteksizlik, Kur'an'ı okuyamamak, göğüste daralma, basit sebeplerden boşanma, sabahları çok yorgun kalkmak, namazda konsantre olamamak, aşırı unutkanlık, eleştiriye kapalı olmak. Eğer bu belirtilerden biri ya da birkaçı sizde mevcutsa, vakit kaybetmeden bir rukye uzmanına danışmanız önerilir. Rukye ve havas ilminde uzman olan Recep Nuri hocamız, 2 yıl Ürdün'de, 2 yılda İstanbul'da rukye eğitimi almıştır. Ayrıca 4 yıl havas eğitimi alıp 4 yıl ilahiyat okuyarak 17 yılda imamlık görevi yapmıştır. Bilgi, birikim ve tecrübemizle siz değerli kardeşlerimizin yanındayız. Kur'an ve sünnete uygun rahmani rukye işlemleriyle maddi ve manevi sorunlarınızı tespit ederek sıkıntılarınızın ortadan kalkmasına Allah'ın izniyle vesile olmaktayız. Rukye tedavisi almak için yapmanız gereken tek şey ekrandaki numara üzerinden bizimle iletişime geçmek. Esselamun Aleyküm, selam ve dua ile.